Merhaba arkadaşlar. Bugün de Nicholas'ın dersi var. Ama bugünkü dersi çok yakın. Eve çok yakın. O yüzden iyi bir şey. Bu arada Pure Beauty'nin BB kremini kullandım. Şimdi buraya geldiğimde direkt kozmetik alışverişi vesaire yapmak istemiyorum. Çünkü arkadaşlar elimdeki kozmetikleri bitireyim. Daha sonra alırım diye. Ama dün aldığım rimelin size şimdi göstereceğim nasıl olduğunu. Hemen geliyorum. Bugün çok hafif bir far uygulaması da yapacağım. Ama eyeliner falan sürmeyeceğim. Zaten eve geleceğim. Çok bir makyaj yapmama gerek yok. Hemen şöyle Nude Dude paletinden şu kadar bir şey yapacağım sadece. Şöyle. Bakın şöyle değişik bir fırçaya sahip. Bakalım nasıl olacak. Şöyle. Gözüküyor bence de. Oo. Bayağı beğendim ben. Bakın yani farkı görüyorsunuzdur zaten. Çok doğal duruyor. Benim hoşuma gitti. Çok bir dolgunluk vermedi ama.
Böyle. Ben uygulamasını sevdim. Çok abartı değil ama güzel. Dışarıda görüşürüz. Evet. Merhaba arkadaşlar, vloguma bu şekilde devam ediyorum. Biraz gelen sorular üzerinden sohbet havasında devam etmek istedim. Şimdi bir arkadaşın sorusu vardı, onun sorusunu cevaplayacağım. Demiş ki gün ışığı, aupairlik hakkında konuşursan çok sevinirim. Evde ne işler yapıyorsun? Aileyle aran nasıl? Tek çocuk mu bakacaksın? Bunlar üzerine bir video yapar mısın? Ev ve oda turunu da istiyoruz demiş. Şimdi ilk olarak ev ve oda turunu cevaplayayım. İlk olarak ev turunu ben aileden böyle bir şey teklif etmeyi düşünmüyorum. Belki ilerleyen günlerde biraz daha sonra belki ama bilmiyorum. Dediğim gibi şu anda böyle bir şey teklif etmeyi düşünmüyorum onlara. İkinci olarak da oda turunu da yine belki hemen değil ama onu bir süre sonra yapabilirim. Yine sormam gerekiyor.
Burada sonuçta bir haftadır buradayım. Hatta dün tam bir hafta oldu. Pardon, bugün tam bir hafta oldu. Çünkü ben geldiğimde buraya perşembe öğleden sonraydı. Ve ben o perşembe günü hep bütün gün uyudum. Onun dışında bu soru öncesinde bir şey daha söylemek istiyorum. Şu anda vloglarımı mesela deneyerek, yani görüntüleri deneye deneye. Mesela şu anda iPhone SE ile çekiyorum. Bana burada mesela telefondan güzel geliyor. Bilgisayara attığımda biraz çözünürlüğü düşebilir, bilmiyorum. Işık falan da şu anda güzel. Umarım güzel bir video çıkar. Onun dışında au pair'le ilgili konuşmam gerekenler ise şunlar. Şimdi ilk olarak ben burada bir çocuğa bakıyorum. Zaten bunu bilerek buraya geldim. Yani bir çocuk olacağını da biliyorsunuz. İki çocuk olduğunu da biliyorsunuz. Ya da üç çocuk. Eğitimde bir kız tam tamına 6 çocuğa bakacaktı. Tam tamına 6 çocuk. Peki bunu neden yapıyor? Çünkü çocukları çok seviyor. Yani gerçekten bu sevgisine engel olamıyorsa, yani böyle. <laughs> Neyse. Bu gördüğünüz şu ortam benim odam zaten. Benim kaldığım oda. Çok büyük bir odaya sahip değilim. Ama sonuçta kendi özel alanım var. Manhattan'da yaşıyorum. Midtown'da yaşıyorum. Manhattan'ın Midtown'unda yaşıyorum. Çevreyi yeni yeni keşfediyorum. Yeni bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Ortama adapte olmaya çalışıyorum. Yani buraya turist olarak şunu düşünüyorum. Hani ben buraya mesela turist olarak gelseydim bir haftalığına, hani gerçekten belki bu kadar çok kafam dönmezdi. Çünkü belli yerlere gidecektiniz o zaman, işte sadece Times Square'dir, işte herkes tarafından bilinen yerleri. Ama ben şu anda onlar dışında, onların çevresinde dönüp dolaşıyorum. Biraz büyük, değişik, farklı geliyor bana her şey gerçekten ve buna engel olamıyorum. Sonuçta çok farklı bir çevre. Geldiğim yerden çok çok farklı. Ama ben 6 sene İzmir'de yaşadım. Mesela orada da trafik sorunu vardı. İzmir'de de vardı. İstanbul kadar olmasa da ama burada trafik sorunu var ama şöyle, insanlar hani bir şekilde böyle trafik tıkanmıyor, gidiyor. Ama tabii ki New York olduğu için yine bir trafik sorunu var.
Onun dışında biraz kendim ben neler yaşadığımı anlatmak istiyorum. Daha sonra arkadaşın sorusunu cevaplayacağım. Sonra bana burada ilk değişik gelen şeyler, ne bileyim, insanların biraz. Ben daha önce Los Angeles'a gitmiştim. Orada 2 ay kalmıştım. Orada insanlar daha güler yüzlüydü. Yani onu söyleyebilirim. Daha güler yüzlüydüler. Daha çok gülümsüyorlar. Daha çok gülümsüyordular. Mesela selam veriyorlardı yolda. Burada öyle bir şey yok New York'ta. Çünkü New York'ta gerçekten dünyadan gelen her türlü insan burada. En iyi durumunda olan kişi de burada. Çok kötü durumda olan kişi de burada. Benim bir haftadır gözlemlediğim, ileride neler gözlemleyeceğim bilmiyorum. Onun dışında yani gerçekten fazlasıyla sokakta yaşayan kişi var. Bunu gözlemledim. Sokaklar çok temiz değil. Ve insanlar buna çok alışkın. Bu da değişik bir şey. Şu anda duyuyor musunuz bilmiyorum ama sürekli bu sesler var. Ben rahatsız olmuyorum. Onun dışında sürekli her sokak, yok her sokakta değil de günde hani biraz dolaşıyorsanız eğer böyle bir yarım saat falan dışarıdaysanız kesinlikle bir ambulans vesaire bir siren sesi duyuyorsunuz. Şimdi gelelim sorunun cevabına. Evde ne işler yapıyorsun? Aile aran nasıl? Ben de şu anda aslında şöyle söyleyebilirim. Belki bu soruya tekrar bir cevap verebilirim ama şu anda yaptığım şeyleri söyleyebilirim size. Neden tekrar cevap verebilirim diyeceksiniz. Neden tekrar cevap verirsin derseniz eğer, bugün bana schedule mü doğru telaffuzu tam emin değilim. Yani çizelge, ne yapmam gerektiğine dair. Aslında şu anda bir çizelgem var ama bu eski au pair'in çizelgesi. Sonuçta çocuk büyüyor, belki saatleri vesaire değişiyor olabilir. Bebek yani, pardon çocuk dedim. Onunla ilgili bir anne host mom bana çizelge getirecek bugün. Onun dışında ben evde ne işler yapıyorum? Ben kendi çamaşırlarımdan sorumluyum. Kendi odamın temizliğinden sorumluyum. Yani kendi alanımdan sorumluyum. Bu birincisi. Ama mesela eve şöyle, burada şimdi her ailenin durumu ve sistemi farklı. Burada mesela ailenin evine 2 haftada bir 2 haftada bir şey geliyor. Temizlikçi. O geliyor. Onun dışında o yüzden benim tuvaletimi de, o banyomu ve tuvaletimi de o temizledi. Belki bir dahakine ben temizlerim. Bu benim için sorun değil. Sonuçta ben kullanıyorum. Onun dışında ben çocuğun kıyafetlerinin temizliğinden sorumluyum. Çocuğun bulaşıklarından sorumluyum. Öyle yani çok büyük ağır işler yapmıyorum evde. Öyle arada canım eğer yapmak istersen bana yapma da demez. Ah host mom yap der. İstersen temizlik yaparım. Hani olur ya bazen canınız sıkılır. Temizlik yapmak isterseniz evdeyseniz yapabilirsiniz. Bu size kalmış bir şey. Ama beni kesinlikle bu konuda zorlamıyor. Hiçbir şekilde onu temizle ya da bunu temizle ya da yemek yapmak zorundasın. Zaten beraber yemek yapıyoruz. Onun dışında yani böyle gidiyor. Beraber yemek yapıyoruz, evet. Dediğim gibi sistemleri çok farklı. Bu programın amaçlarından biri de kültür değişimi, yeni kültür tanımak ve dil öğrenmek. Benim dilimi geliştirmeye çalışıyorum hala. Birkaç kişiyle tanıştım. Türk burada yaşayan 6-7 aydır au pair'ler onlar da. <clears throat> Genelde Türk ailelerle yaşadıklarını söylediler. Ve ben Amerikalı aileyle yaşadığımı söylediğimde şaşırdılar. Açıkçası onlar yani bir aile, Amerikalı bir aile, hani tamamı Amerikalı olan bir aile geldiğinde ben çok yadırgamadım. Hani ben zaten Türk aileyle yaşamak istemiyordum açıkçası. Benim için Amerikalı olması daha iyiydi. Onun dışında onlar beni seçtiğinde, yani görüşmek istediklerinde hiç yani kesinlikle ön yargıyla zaten yaklaşmadım. Ve buraya mesela ilk geldiğim zaman Vermont diye bir yere gittik. Bu Fransızcadan Vermont yani Yeşil Dağ anlamına gelen bir şey. Kanada sınırında bir yer. New York'tan 3 saat uzaklıkta. Oraya gittik. Orada host mom'un arkadaşları oradaydı. Tamamen Amerikalılar. Yani gerçekten kültür açısından çok şaşırtıcı şeyler yaşadım. Bunu söyleyebilirim. Ama güzel. <laughs> Alışacağım. Çok yeniyim ben, bir haftada ne olabilir ki? Neyse, çok konuştum. Belki ilerleyen zamanlarda tekrar video çekerim. Şimdi biraz bebişin süt şeylerini yıkamam gerekiyor. Biberonlarını falan. Görüşürüz. Evet, herkese selam arkadaşlar.
Şimdi ben nereye gidiyorum? Nereye gidiyorum? Ops. Uf. Times Square'a gidiyorum. Neden gidiyorum? Çünkü çok merak içerisindeyim. Evden çıktım yine harita yardımıyla. Saat burada 4 değil 5'e geliyor. Akşamüstü 5'e geliyor. Ve benim de bugün işim 4'te bittiği için Alison da eve geldi. Daha sonra da dedi işte diğer au pair de dışarıda bir arkadaşıyla buluşmuş. Sonra ben de dedim ki ben niye evde oturuyorum? Tam uykum falan var, yorgunum ama ben de gideyim dedim. En çok merak ettiğim yer yani Times Square'e gideyim dedim. Ve şimdi yola çıktım. Ama şu anda subway yolunu bulmam lazım. Bir saniye kontrol edeceğim. Evet, şimdi subway yolunu bulmaya gidiyorum. Ondan sonra Grand Central'da ineceğim. Grand Central'da indikten sonra da 7 subway'ine bineceğim ve subway'i buldum. Onu bulduktan sonra orada vlog çekeceğim. Size göstereceğim. Neredeyim? Ne yapıyorum? Bu kız tek başına ne yapıyor? Neden? Tek başıma ne yapacağım? Merhaba arkadaşlar. Şimdilik iyi gidiyorum. Umarım doğru yerde kendimi bulabilirim birazdan. Çok kısa sürecek. Şimdi 2 durak daha var. 7 subway'inden bineceğim. Böyle. Evet, tekrar merhaba. Büyük buluşmaya az kaldı. Birazdan Times Square meydanında olacağım. Ve çok heyecanlıyım. Şu anda tabelaları takip ediyorum. Kısa sürede yarım saatte geldim evden subway ile. Yani güzel, bakalım. Umarım doğru yerdeyimdir. Doğru yerdeyim ya. Times Square. Buradan diyor. Oh my goodness.
Şu an kalbim durma noktasında diyebiliriz. Uf. Çünkü Times Square'deyim ve wow. Wow, wow, wow diyorum. Başka da bir şey demiyorum. Evet. Benim gitmek istediğim mağazalar. Şimdi şöyle bir yürüyelim. Walgreens var. Süper. H&M'e gireceğim. Forever 21'a gireceğim. Arkadaşlar kafayı yemek üzereyim. Ya ben nereye gelmişim de farkında değilmişim. Ulan diyorum. Kahve alacağım. Şeye gideceğim, oturacağım. Artık. Oh my goodness. Abi var ya, çok enteresan bir yerdeyim. Fuck you diyorum. Wow diyorum. Wow diyorum. Filmde gibi hissediyorum. <laughs> Bir dakika, snap atmam lazım. Evet arkadaşlar, ben Times Square'deyim. Ve inanılmaz güzel, yani anlatamayacağım şekilde olaylar gelişiyor. Wow diyorum. Gerçekten çok güzel. Şimdi tabii keşfe çıktım. Daha hiçbir yeri bilmiyorum. Sadece H&M'e girdim. Bakalım nelere gideceğim.
Kumama kolo, kumama kolo, kolo zazalite. Bana bana kaya la papa. Bana bana bolibaya. Thank you. Banana banana my baby. Banana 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 president. Bana bana kozalate. Thank you, my friend. Kozalate ya bana bana ya mayoko. Mona banana yolo manela ke. Manela bayo. Kumama kolo. Kumama kolo. Kumama kolo. Kolo sazalite.
Arkadaşlar başardım. Eve gidiyorum. Yaptım, gittim, geldim. Çok iyi bir şey. Yiyecekler inanılmaz bir şeydi. Herkese merhaba. Ben dün Times Square'e gitmiştim. Oradan aldıklarımı göstermek istiyorum. Şimdi ilk olarak sadece Forever 21'dan alışveriş yaptım. İlk olarak şu saç boya seti. Bunun fiyatı sadece 2 dolar. Evet, bunun fiyatı 2 dolar. Bir tane makyaj süngeri aldım. 4 dolar. Şu anki kullandığım süngerin yapısına benziyor. Pardon, şekline çok benziyor. Bir tane çorap aldım. Bir tane pantolon. Şöyle bu pantolonun fiyatı da 24 dolar. Bir tane tayt aldım. Bu da 22 dolar. Bir tane üst aldım. Bunun fiyatı da 3 dolardı sadece. Bir de iki tane de şey aldım. Şundan. Mikrodalgada yapılan noodle'lardan aldım. Bunların da ikisinin fiyatı 2,5 dolardı sadece. Böyle. Ama bir de unutmadan bir de şunları aldım. Şu botları. Bunlar da 20 ne kadarmış? Bakalım. 27 dolar. Böyle. Böyle. Ben rahat bayağı denedim zaten. Şöyle.